The Maze Runner hafta içi yedide, hafta sonu dokuzda. Herkese merhaba arkadaşlar. Hudede Oynadan ben Barış. Bugün sizlerle yeni serimiz ve duyuru videosunda söylediğim map The Maze Runner. Yanımda da Murat var. Murat Aga'dan.
Eyvallah.
Ee, bugün sizlerle işte The Maze Runner oynuyoruz. Duyuru videosunda açıkladım, söyledim. Yeni bir map oynayacağım diye seri dedim. Adını demedim. Seri de The Maze Runner. Ee, bayağıdır modlu Survivor atamıyorum. Nedeni ise e, şeyi save'ini sildim. Save'ini sildiğim için de olmuyor. Şey olmuyor dedim yani silindi. Zaten fazla gelişememiştik. Yani gelişememiştim. O yüzden dedim kapatayım. Onun yerine böyle haritalar oynayayım dedim. Böyle değişik değişik kısa kısa mapler. Onu da şimdi bel belki tek tek oynarım. Belki böyle işte kardeş kanallarla falan oynarım dedim. Murat Aga'yla şu anda oynuyoruz The Maze Runner. Diyeceklerim bu kadar. Başlayalım o zaman.
Ben başladım bile. Balta yaptım abi, gel al.
<laughs> Tamam. Kazma yapsaydın direkt balta yapmayaydın iyiydi.
Olsun, sen şimdi kabınla kal.
Abi bu ben müziği biraz kısayım.
Ben iki dakika taş kazayım. Aklıma geldi mi?
Şunları şöyle biraz kısayım.
Al bunu abi idarelik.
Bu bulutlar neyle kapanıyordu ya? Şu mu acaba? Neyse ne.
Vallahi ben bilmiyorum.
Lan nereye gidiyorsun?
Taş toplayacağım.
Hayır hayır var, mağara var zaten.
Olsun.
Çünkü, çünkü önceden oynamıştım arkadaşlar. O yüzden bir az çok biliyorum.
Bir de bunun filmi varmış.
Aynen, bir de bunun filmi var. İşte adaya gelen birkaç genç. Gerçi bayağı bir genç var. Bir sürü genç var. Adaya geliyorlar işte. Böyle deney faresi gibi kullanılıyorlar. İşte
Bari çıkışı buluyorlar mı?
onunla aynen çıkışı buluyorlar. Bir tane yeni bir tane birey geliyor işte. O şey yapıyor. Izdırap çekenler falan var. Çektirenler falan var işte bu dışarıda. Gece kapanıyor burası. Duvarlar iniyor aşağı gece. Çok değişik.
E ben korkarım.
<laughs> Çok değişik, çok eğlenceli. Fazla spoiler vermeyeyim filmden.
Abi gel şey e, kılıç yaptım.
İzlerseniz
Balta yaptım taştan.
izlerseniz görürsünüz. Çok güzel bir film. Herkese tavsiye ederim. The Maze Runner.
Bir tane kendime kazma yaptım. Gel abi.
Ne bileyim, koşucular var. Her sabah erken saatte koşuyorlar. Kapı kapanana kadar labirenti çözmeye çalışıyorlar. Labirentten kurtulmak için. Bayağı da büyük bir labirent.
Barış abi.
Hafiften bir lag var.
Barış abi Enderman'lar yok. Lag yok şu an. Enderman'lar var burada.
Öyle, o öyle oluyor. Onu yapamıyorsun. Enderman <laughs> lanetli bir şey böyle. Hep gelip gidiyor böyle hızlı. Yalnız burada inek inek orada.
Ay.
Orası şey işte filmdeki harita mekanı herhalde burası. Bunları elleme şimdilik. Bu şeyleri hiç elleme. Yemek çıktı mı sana hiç?
Evet şey çiftlikten aldım.
At bana biraz.
Valla ne? Üç tane et var orada. Almadım ki.
Tamam alalım. Bak şu solda şey. Ee, neydi adı?
Ne be?
Adını unuttum lan. Maden. Ana aynen alın oradan.
Ha dur gideyim ben oraya.
Bunları da birbirleriyle çiftleştiririz ki daha fazla şey.
Aa bu arada abi yukarıda oda var. Odalar var. Yataklar var.
Biliyorum biliyorum oralara geçeceğiz zaten.
Oralarda yatarız.
Açlıktan koşamıyorum.
Gel abi vereyim.
Normalde aslında böyle bir yer yok filmde de.
Al. Ben biftek yiyeceğim.
Yapan şey yapmış. Oha. Yapan şey yapmış nedir ya? Öldür öldür.
Gel. Ana abi.
Evet.
Değerlimiz.
Ne?
Bak.
Evet. Bilmiyor muydum? bir sekizde var. bir sekizde oynuyoruz bir de arkadaşlar.
E bunun kapısı yok. Ben domuz öldüreceğim. Ay ya. Bu arada benim kanalda da görebilirsiniz bu videoyu.
Aynen.
Ben çekmiyorum çünkü server'ı ben açtığım için lag oluyor.
Murat'ın da kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Böyle yirmişer dakika falan yaparız. Ne zaman biteceği hiç belli olmaz. Hafiften bir lag var yine.
Abi onu bunu bırak da ben buraya girdim kaldım içeride. Açsana kapıyı.
Nereye gidip?
Bilmiyorum.
Lan neredesin?
Aa kapıyı kapamamışım ki, tamam çıktım. Mağara nerede?
Orası ızdırap çekenler şey yaptıktan sonra oluyor. Mağara burası bak. Şu ilerisi. Ben biraz daha odun. Her taraftan odun odun kopartıyorum ya. Kopartıyorum diyorum.
Bura. Bura mağara.
Parça parça alıyorum. Aynen.
Ne iğrenç bir mağara la bura. Kömür yok mu?
Onun bayağı bir gideri var herhalde ya.
Allah'a varmış ha.
Küçük yapmazlar burayı. Bayağı bir büyüktür. Şuradan bir çıkayım ben. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Her videoda diyorum bunu. Bezdim artık demekten.
<laughs> Bu arada Barış abi beş yüz abone olmuş.
Evet. Sağ ol canım tebriği, tebriğin için. Diyemedim.
Dur bir bin abone ol, sürpriz videosu hazırlarım ben, rahat ol sen.
Ne?
O da sürpriz olsun, boş ver.
Direkt yukarıda mı yatalım? Bu ne?
He, yukarı çıkalım yatalım.
Oha, içinde yemek var. Ha, güzel bak, burada da yemek varmış. İyi, şuradan birkaç tane ver bana. Tamam.
Nerede?
Ya fazla yok ya orada içeride. Direkt ilk, ilk katta yatmak istiyorum.
Evin içinde.
Ben şurada yatarım ya. Şu, yok şura mı? Üstte yatarız ya. Şura nereymiş? Buna. Allah'ım, burada el yıkama yeri herhalde. Şey.
Sıçma yeri bile var la.
Bura boş oda. Ne bu? Klinik.
Oha, pistek buldum bir şeyin içinde.
Klinik. İki tane klinik var.
Aynen, bir ikisine yerleşiriz. Ne işe yarıyor orası?
Bilmiyorum ki, artık klinik değil ama adı. Hemen buraya yazıyorum. Bu dede oyunda. Evet. Şurada senin olsun. Sen aldın herhalde, yaz Murat Aga diye.
Aa.
Allah'ım. Hadi tamam gidelim, kapıları kapatalım. Biraz geliştikten sonra da şeye gideriz. Tabi bu bölümde gitmeyiz.
Nereye gidelim?
Bu bölümde böyle keşif, keşif, <laughs> buranın nesini keşif yapacağız. Bu bölümde böyle gezeriz, ederiz.
Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onu burada bırak. Biz buradan çıktık diyelim Barış abi. Biz kaybolmayalım.
Ha işte o yüzden harita falan yapacağız. Let this house.
Abi. Ne diyorlar? E ben burayı kırarım. Kafa var orada.
Burak elleme, burada biri ölmüştü. O aynı filmdeki sahneye yapmışlar Stephen. Bura mezarlık şu anda.
Kaç lan kaç.
<laughs> Mezarlığa basıyoruz Allah'ım.
Günah girdi senin yüzünden, günah girdim ya.
Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ufak da ben bir fail verdim. Akşam olmuş lan.
Kapılar kapanmış mı bakalım?
Daha değil, tam gece olunca saat yap.
Kapanmış.
Saat yapsak mı? Yok lan, daha kapanmamış.
Yavaş yavaş mı kapanıyor, birden mi kapanıyor?
Birden kapanıyor. Çıkma lan, sakın dışarı çıkma lan. Izdırap verenler var orada.
Nasıl?
Filmdekine göre. Izdırap verenler işte, yaratıklar var böyle. Seni soktu mu? Şuraya alacağız seni. <laughs> Aynen, aynen oraya sokacağız seni, soktular mı? Çünkü e, bulaşıcı bir hastalığı var. Öldüreceğim de. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Direkt yatalım bence.
Anlamadım ki ben bir şey.
Kısaca filmini izlesen ya. Yatağına gel hadi.
Tamam, ben bu videodan sonra izleyeceğim ama.
Okey.
Ee, nerede benim yatağım?
Yanlış odaya girdin.
Hadi gidelim hemen.
Aa, bak ben odamdaydım.
Hadi gidelim hemen. Videoyu kaç kaç dakika oldu acaba? Kaçta başlattığımızı hatırlamıyorum.
Ben de valla. Tam devam et ya, yirmi dakika falan. Maksimum yani. Ben çıkıyorum abi ya, merak ettim.
Aynen biraz koşu yapalım. Hatta dur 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 çıkma, dur bir dur bir.
Beraber gittik.
Ben bir tane harita alayım öyle çıkalım.
Gittim ben. Oh yeah. Aa, çıkışı buldum la.
Oha ya.
Bitti beyler seri.
<laughs> Yalancının.
<laughs> Şaka şaka. Abi ben kayboldum ha.
Sakın ha.
Vallahi T P'lenemiyoruz mu?
Hayır tepe yok.
Vallahi de dur geri döneyim. Aa sıçtık. Ölürüm lan ben burada.
Ha görüyorum ben seni.
Böyle geldiydim. Selamünaleyküm. Bana da versene bir tane harita be.
Bir tane aldım manyak gibi. Şurada açacağım haritayı.
Aç.
Ee, oha lan. Tam alamadık herhalde. Değişik bir şey oldu.
At bakayım bir.
Hangi kapıdan girdik ama biz? Onu da hesaplamamız lazım. Kapıları isimlendirmemiz lazım. Bak şimdi kaybolmayalım lan.
Bu ne la?
Lan kaybolacağız. Çabuk gel şuraya. Kapılar kapanırsa yanarız he. Bak açlık da vuruyor. Bir tane yemeğim var.
Bu ne oğlum?
Ha buldum. Oh.
Harita mı bu?
Buldum lan buldum. Çabuk gel buraya.
Nereden geleceğim ki abi, dur.
Sen gelene kadar ben de bir iki şey yapayım. Şu çit mevzusunu yapayım.
Kayboldum kayboldum.
<laughs> Sakın.
Vallahi. Ben buradan. Harita var iyi ki ha vallahi. Dur dön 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 dön. Abi nasıl ya?
Şöyle miydi çit?
Aa çıkmaz burası. Dur dur. Dön dön dön. Böyle. Kır sola. Sağ.
Aynen şöyle iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Dön sağa. Sol yap buradan.
Şöyle dört tane şey yaptım.
Dur dur. Şu şekilde.
Hemen şuraya koyalım. Şuraya bir çit yapalım. Kapı.
Dön buradan da. Dön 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 dön. Dön.
Şuradan giriş de şuraya olsun.
Ya ben nerede?
Sakın kayboldum deme, gebertirim.
Dön geri.
Şurada şuraya olsun.
Burası ne? Burası kimmiş? Dön dön dön. Bu tarafa.
Allah. Lan. Abi ya.
Barış abi bir saniye.
Ne oldu?
Barış abi.
Evet.
Bul beni.
Bekle.
Haritam yok ki, koşuyorum öyle.
Haritayı ne yaptın lan?
Harita elimde de bir bok anlamadım ki.
Bekle geleceğim. Şuradan şuradan gitmiştik.
Galiba buldum. Dur dur.
Oğlum bak akşam olmasın. Akşam olursa yeneriz he.
Vallahi odaya mı girerim ben sonra, ne yaparım? Galiba buldum abi, dur dur. Haritaya bakarak geliyorum şu an.
Ben seni arıyorum şu anda. Ha yürü gel yürü. Ha çık bulduk bence. İçimden öyle bir his geçti.
Sonra ben öbür tarafa gideyim.
<laughs> Çıkmaza geldik. Allah'ım.
<laughs> Abi.
Abi yandık. <gasps> Burada çıkmaz.
Ha.
Dön. <laughs> Şuradan şuradan herhalde ya. Buz koy da hızlı gidelim. Evet. Bulacağız ya. Haritayı ver bana. Dur bakayım neredeyiz? Ha, şu içeriye bir girmemiz lazım. Şu içeriye bir girelim. Ee, içeri dedim, haritanın dışında çıkmışız. Hani, oha lan. Yandık Murat ulan var ya seni.